Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Yine Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer daha profesyonel oynayacağımı düşünüyorum. Sağdan mini pekka bastım. Oo, kahinlik yaptım lan. En ortadan domuz kra kraliyet domuzları basayım. Hayır ya, Pekka basıyorum. Sağ köprüden koçbaşı bastım. Koçbaşı koçbaşı karşı karşıya. Sağdan kraliyet domuzları bastım. Biraz atak yapalım ki kule aldı Pekka. Alam. Neyse, kraliyet domuzları aldı. Alamıyordu az kalsın. Hadi Tesla ya. Hadi Tesla. Tutamıyor Tesla ya abi. Ne basacağım sağ kuleye, boş versem ana kuleye de saldıracaklar bunlar. Şöyle basayım bari, sağ kule gitti zaten. Ama üzülmüyorum da. Bunları nasıl öldüreceğim ben? Boş versem boş veremem. Ana kulem gidecek. Sonunda ya. Kurtardık bir şekilde. Sağ kulem gitti. Heh, iki kat iksir çok güzel. Soldan koçbaşı bastım. Sağdan Pekka gidiyor. Soldan kraliyet domuzları da basayım. Eyvah, Pekka basıyor ya. En ortaya mı bassam acaba? Bekliyorum, bekliyorum. Bekleyemem artık, bastım muhafızlara. Şunu şöyle bassam güzel oldu. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuraya bir tane şey cellat. Kötü oldu ya. Pekka ile beraber vuracaktı onlara. Pekka'ya bizimki vuracaktı yani. Şöyle soldan kraliyet domuzları bastım. Yes, sol kuleyi aldık. Şimdi savunması için bir tane Pekka. Sol, soldan Pekka geliyor. Yes, maç bitti, kazandım.
Tekrar oynayalım. Bu sefer soldan atak yapacağım. Koçbaşı bastım. Soldan bir tane de Pekka basayım. Mini Pekka. Bir tane de iskelet basayım. Adam şu an tüm iskeleyle iksiriyle oraya dayanacak. Ben o kuleyi alacağım ama. Ben o kuleyi alacağım ama. Alamadım ya. Bir de hasar çok az daha hasar verdi. Hatta hasar bile veremedim. Neyse biraz daha. Muhafızlar bassam güzel olur inşallah ya. Tesla bastım deve. Sol kuleyi aldık alacağız. Aldık aldık onu. Sol kuleyi aldık. Sol kule bizde. Sol kule bizde. Yes. Kraliyet domuzları bastım. Eyvah ya. Evrimlidir inşallah. Evrimli mi değil? Tesla evrimli gelseydi güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Koçbaşı bastım sağdan. Şuradan Pekka basayım. Hayır, bir kez vurursaydı gitti. Hayır. Of, Pekka bastım. Mini Pekka bastım korkum. Of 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 of. Onlar ana kuleye aşırı fazla vurur. Vurur. Böyle muhafızlar da bastık mı? Koçbaşı da basalım. İş o sağa gidecek. Yes, bir tane daha kule aldım. Şöyle Pekka'yı.
Kazandım bu turu da. Bir tur daha girelim. Soldan Pekka'mı ilk önce koçbaşı. sekiz olsun öyle basacağım. on olsun. Tamam, çok güzel. Sol kule neredeyse bizde. Adam bir şey basmazsa. Ki bastı ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi kazanalım artık şu turu. Sol kuleyi alalım artık ya, Allah'ım yarabbim. Evet. Hadi biraz iksirim olsun. Onda on olmadı hala, yalnız çıldıracağım. Şöyle muhafıza basacağım. Sol kule gitti. Geçmiş olsun. Sol kule gitti. Atak kartı gelse de artık atak yapsam, bunun kraliyet domuzları var. beş iksiri. Ana kuleme saldırıyor ya. Yes, sol kuleyi aldık. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi aslan. Hadi. Şöyle koç başı basayım. Abi cadı basıyorlar ya. Ben cadı oynatmıyorum. Of. Cellat mıydı? Cellat. Neydi? Ya ne yapacağım abi ya? Şu an ne basacağımı düşünüyorum. İksirim onda on olmuş, boşuna gidiyordu. Bir anda gördüm, adam Pekka basıyor. Şöyle şunu basayım. Abi çok sıkıştık. Hayır hayır hayır, nokta bastı. Oo, Golden Fist'i bastı, ne yapacağım? Kaybettik, kaybettik. Hayır, kaybetmeyelim, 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 kaybetmeyelim. Çıkalım.
Evet, açıyorum arkadaşlar. Nereye bassam? Yıldıza basayım. İki yıldız. Üç yıldız. Üç yıldız. Ne geliyor? Oo, kraliyet devi. Güzel. İstiyordum bu kartı. Kraliyet devi oynatırım ya. Arkadaşlar yoruma ilk kim e, güzel bir deste yazarsa onunkini e, o desteği kullanacağım. Bir de o yorumu kalp atacağım. Bir de onun kanalına abone de olurum. Tamam, şimdi kullanalım. Kimin yerine kullansam? Bugün yedi altı tane yedi tane kart açmışım. Sadece bugün. Hmm, kimin yerine koysam bu kartı bilemedim ki ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. İlk desteği yazanı abone olacağım. Yorumunu kalpleyeceğim. Bir de o desteği kullanacağım. Şu anlık e, şey devi oynatmıyorum. Kraliyet devini. Gör, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.